Burada güvenlik açığı var. Yani bizim <clears throat> Turizm Bakanlığı'ndan yardım istememizin asıl amacı buralarda e, turizme açılabilmesi için en azından bu kaçak kazıları önleyip burayı güvenli bir hale getirip artı burada turizm gezisine gelen insanların da bir şekilde güvenliğini alma çabamız var. O yüzden e, yine dönüp dolaşıp aynı yere geliyoruz. Bakanlığımızdan bu konuda yardım istiyoruz. Burası Çukurova'nın gözde yerlerinden bir tanesi. Elbette Çukurova'mızın her noktası değerli ama unutulmasını istiyoruz. Çem Kalesi konumu itibariyle, e, bulunduğu yer itibariyle, bizim beldemiz sınırları içinde olması itibariyle bizim için ayrı bir önem arz ediyor. Ertuğrul Aktaş, Mehmetli Belediyesi Belediye Meclis Üyesi, aynı zamanda Başkan Vekili. Bulunduğumuz konum itibariyle Çem Kalesi bizim tarihi zenginliğimiz, aynı zamanda bizim değer verdiğimiz ve burada e, Kültür ve Turizm Bakanlığımıza buraları daha iyi muhafaza edebilmek adına, buralarda e, atıl durumdan vazgeçip mümkünse restorasyon yapılması için girişimlerimiz var.